Merhaba değerli dostlar. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Bugün sizlere üç artı bir açık mutfak mükemmel bir villa sunumu için geldik. Tabii e, bitişik nizam ikiz villadan bahsediyoruz. Tamamen müstakil girişli, bahçeli, verandalı, gerçekten güzel bir e, villadan bahsediyorum. Sinan'a teşekkür ederim. Sinan şu anda dış cephesini gösteriyor sizlere. Girişimiz, iki tane giriş kapımız var. Burası, burası ön cepheye gelen e, giren kapı. Burası da yan cepheye giden kapı. Gördüğünüz üzere e, komşuyla aramız çim çitlerinden kapatılmış, izole edilmiş. İstenilirse burada izole edilebilir. Tabii Sinan, sana zahmet hemen şöyle bir koridor kısmına gelip deniz manzarasını da gösterebilir misin? Yerden de deniz manzarası var. Özellikle çatıda deniz manzarası daha güzel bir şekilde gözüküyor. Şimdi devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Devam ediyoruz. Öncelikle bahçe alanımızı görmek istiyoruz. Tabii e, yani çelik kapının girişindeyiz. Evimiz şu anda kısmen eşyalı, daha doğrusu tam eşyalı. Eşyayı saymıyoruz değerli arkadaşlar. Hemen şurada ufak bir bahçe alanımız var. Tabii yan tarafta da e, güzel bir şekilde sündürmesini yapmış, gördüğünüz üzere pergüle atılmış. Tabii istenilirse burayı cam balkonla da kapatıp kış bahçesi yapabilirsiniz. Aydın Didim e, Hisar Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. Tabii e, takdir ederseniz ki dokuz buçuk milyon, on milyon, on iki milyona da villa paylaştık. E, çünkü her bütçeye göre bizim tanıtım yapmamız gerekiyor. Yani e, tabiri caizse Didim'i sizin evinize taşımaya çalışıyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi buranın fiyatına gelince, fiyat uygun olunca e, biz de mutlu oluyoruz değerli arkadaşlar. Bu güzel evin fiyatını hemen söyleyeyim. Sizin de vaktinizi almayayım. Bu güzel evimizin fiyatı iki milyon yedi yüz elli bin T L. Elbette pazarlığımız da var. Şimdi çelik kapıdan içeri giriyoruz değerli arkadaşlar. Evet dostlar, çelik kapıdan içeri girdik. Dediğim gibi evimiz eşyalı ama eşyayı vermiyoruz. Tabii burada demirbaş olarak kalan klimalar ve güneş enerjisi kalacak. Gördüğünüz üzere salonumuz bu şekilde dizayn edilmiş. Yani iki tane çekyat. Tabii bunlar dışarının eşyası. O yüzden biraz kalabalık gözüküyor. Ön tarafa da güzel bir sürgülü kapı vermiş. Ee, bahçe kısmına ve veranda kısmına çıkış için televizyon ünitesini bu şekilde yapmış. Ee, tabii beyaz led ışıklar vermiş. Ortaya da güzel bir avize yerleştirilmiş. Mutfaktan biraz bahsedelim değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere mutfağımız tamamen hazır. Tabii nasıl dizeceğim, nasıl yapacağım, o şekilde bir aklınızda soru işareti kalmasın. Ev çok kısa kullanıldı. Yani üç ay bir e, sıfır yapı üç aylık kullanıldı. Tabii adam dedim belki hoşuna gitmemiştir, bilmiyorum. Bir sebepten dolayı sormak da istemedim, satıyorum dedi. Dolayısıyla biz de şu anda siz değerli müşterilerimize tanıtımını yapıyoruz. Gördüğünüz üzere fırın, set üstü ocak, dablumbaz, e, granit ev, e, tezgahımız, çelik evyemiz, bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, her şey yerli yerinde duruyor. Buzdolabı alanımız da burası.
Tabi burada da e, altı kişilik e, yemek masası düşünülmüş. Tabi bu yeri burada değil, normalde salonun ortasında. Merdiven altına ne yapmış? Merdiven altında Sinan'dan ricam hemen şöyle bir göstersin size. Bir tuvalet alanı, bir de el yüz yıkama yeri var. Tabi e, güzel bir e, şekilde seramiklerini yapmış. Gayet kaliteli, güzel bir şekilde duruyor. Tabi buradan da şimdi birinci katta çıkacağız. Triplex tarzındadır villamız. Alın kısımları siyah, üstü bej olmak üzere güzel mermerler yapılmış. Beyaz alüminyum korkuluklar yapılmış. Spot lambalar verilmiş. Değerli dostlar, gerçekten güzel bir ev. Daire fiyatına bahçeli villa sunumu için geldik. Tabi siz gene kızabilirsiniz, çok pahalı diyebilirsiniz. Emin olun bu fiyatlara yer kalmadı. Yukarıya çıktığımızda gördüğünüz üzere gayet güzel bir koridor alanımız var. Hemen karşımızda bir genel banyomuz var. Onu öncelikle gösterelim. Şeffaf temper camla duşakabin yapılmış. Gördüğünüz üzere tabi e, çift açımlı vasıtası pencere de konulmuş. Vitrifiye malzemesi gayet kaliteli, güzel bir şekilde düşünülmüş. Klozet alanımız burada antresit renginde Hilton dolabı, üzerindeki seramik evye, aynamız keza çok güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen yatak odasının içerisine giriyoruz. Gördüğünüz üzere güzel bir yatak odamız mevcut. Çift kişilik yatağımız burada. Karşı tarafta bir Fransız balkon düşünülmüş. Ön tarafta da bir e, güzel bir balkon alanımız var. Tabii sineklikleri mevcut. Alüminyum panjur sistemleri mevcut. Gördüğünüz üzere uzaktan kumandalı güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Tavanda yine led ışıklar ve spotlar mevcut. Mevcut. Gardırop alanımız burada. Televizyon sistemleri mevcut. Şimdi birinci odamızı tanıttıktan sonra hemen ikinci yatak odamıza geçiyoruz. İkinci yatak odasına geldiğimizde iki tane baza atılmış değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere biri burada, biri de burada. Ufakta bir dolap yerleştirmiş. Bir değil iki tane. Bir tanesi burası, bir tanesi de burası. Genç odası. Yani iki çocuğunuz olursa burada rahatlıkla e, şeyini yatabilirler. Tabii ön tarafta da güzel bir perde ve Fransız balkonumuz mevcut gördüğünüz üzere. Tabii burayı da tanıttıktan sonra esas güzel olan noktada teras kısmıdır değerli arkadaşlar. İki odamızı, genel banyomuzu tanıttıktan sonra teras kısmına geçiyoruz. Gördüğünüz üzere gayet güzel bir şekilde gene basamaklarımız, gene spot lambalarımız mevcut. Yukarıya çıktığımızda gene güzel bir koridor alanımız var. Hemen karşıda kapı açık olduğu gibi bir genel banyo, yani ikinci genel banyomuz mevcut. Duşakabin yok burada. İsteyen kişi kendine göre dizayn edebilir. Duş yerimiz hazır, tuvalet alanı ve Hilton dolabı mevcut. Açık renk seramik kullanılmış, gayet güzel. Koridordan direkt terasa çıkışımız var değerli arkadaşlar. Yani birisi odanın içerisinde yatarken rahatsız etmeden terasa çıkıyoruz. Tabii biz üçüncü odamızı tanıtalım sizlere. Hemen üçüncü odanın içerisine geliyoruz. Yani çift kişilik yatak fevkalade güzel bir şekilde sığıyor. Burada da tek kişilik bir baza yerleştirilmiş. Yatak başlarını gördüğünüz üzere gayet güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Hemen burada da bir Fransız balkonumuz mevcut. Işık ve aydınlatma için çok güzel bir şekilde düşünülmüş. Burada da iki tane dolap yerleştirilmiş. Ütü masası falan arkasında. Bana göre e, bu fiyata artık yer kalmadı. Uygun diye düşünüyorum ama kelepir değil.
Birileri gibi kelepir demiyorum. Kapımızı açtıktan sonra gördüğünüz üzere çok güzel e, kaliteli sinekliklerimiz mevcut. Hemen teras kısmına çıkıyoruz. Teras kısmımız yaklaşık on beş metrekare değerli arkadaşlar. İstenilirse bunun üzerini de kapatabiliyorsunuz. Yaşam alanı yapabiliyorsunuz. Katlanır camla şey yapabiliyorsunuz. Tabii elektrik sistemlerini kurmuş. E, yine lavabo sistemi var. Tabii buradan da deniz manzarası hiçbir şekilde kapanmayacak şekilde mevcut. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Toplu taşımalara yakın bir konumdayız değerli arkadaşlar. Bugün sizlere üç artı bir açık mutfak sıfır yapı bir villa sunumu için geldik. Miraç Emlak olarak bu güzel evi beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Tabii bu villanın içerisinde şu anda görmüş olduğunuz gibi güneş enerjimiz demirbaş olarak kalıyor değerli arkadaşlar. Klimalarımız kalıyor. Geri kalan eşyalar çıkacak. Size o şekilde teslim edilecek. Tabii fiyatını tekrar söylemek istiyorum. Bu güzel evin fiyatı iki milyon yedi yüz elli bin T L değerli arkadaşlar. iki milyon yedi yüz elli bin T L, emin olun bu fiyata çarşı merkezinde kat dubleksi alamazsınız. O yüzden bana göre fiyatı uygun. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.